Tahribinin son aşamasında rastlamış olduğum bir dolmen kalıntısı Sarı Danişment yakınlarındaydı. Son gittiğim zaman bu izler bile yok artık. Kalmamış durumda. Yok. Kült ve dini kimliği var dolmenler. Ve ona bağlı olarak da dolmenler farklı yansımalar yapabiliyor. Mesela bakın burada da ağır tahribatlı olan dolmen fotoğrafları var. Bunlar şeyde, değişik bölgelerinde. Bunlar iyi durumda olan dolmenler. Bu şeydeki Süleyman Danişment yakınındaki Cevizli'deki, şeydeki Cevizlik'teki dolmen. Ama bunların taşları her geçen gün yok oluyor. Dolmen sözcük itibariyle bizim Bretonca'dan gelen taş masa anlamına gelen bir sözcük. Yani ilk defa on sekizinci yüzyılda kullanılıyor dolmen sözcüğü. Daha önceki süreçlerde kullanılan birkaç yerde de karşımıza çıkıyor. Özellikle on yedinci yüzyılda Hollanda'da Hunebedden, dev masaları, dev evleri gibi bir şey var. Değişik isimlerle anılıyor dünyanın değişik bölgelerinde. Dolmen esasında yani bir mezar anıtı olarak biliniyor ama mezar anıtı olmasının ötesinde bir kült kimliği olan da bir anıt tipi. Dolmenler çok hızlı tahrip oluyor. Yani şu anda benim kendi araştırmalarımda bile görmüş olduğum eskiden çok daha iyi durumda olan dolmenleri bugün ağır hasarlı veya yok olmak üzere olarak görmem mümkün. Yani ben bundan çok büyük üzüntü duyuyorum. Definecilerin çılgınca bir merakı var. Defineciye hiçbir şey verecek bir yer değil dolmen. Dolmenlerdeki tahribatta definecilerin çok büyük rolü var. Dolmenlerden kıymetli bir malzeme çıkma olanağı yok.
Zaten dolmenlerin kullanılmış olduğu süreçte bu tip malzemeyi koyma gereksinimi yok. Dolmenlerde evet şeyler var. Hani Trakya dolmenlerinde benim yapmış olduğum çalışmaların çoğunda ben iskelet kalıntısı bile bulamadım. Çünkü yani bunların mezar olarak bile kullanılmadığını görüyoruz. Bunlar yılın belli dönemlerinde yapılmış olan ayinlerde bir kült anıtı, bir kaya anıtı olarak kullanılmış oldukları için içleri boş. Etrafında sadece keramikler var. Keramik dışında da bulunan metal objeler de kıymetli metaller değil. Yani bu, bu nedenle de yani defineci boşuna tahrip etmesin bu kültür mirasının altın, yani elmas esasında dolmen turizm için bir elmas değerindeki bir anıttır. Yani kültür turizminin temelidir dolmenler. Dünyanın her tarafında, dünyanın hemen hemen dolmene sahip olan bütün ülkelerinde turizmin temeli dolmenler. Dolmen turları yapılıyor, dolmen gezileri yapılıyor. Özellikle dolmenlerde son dönemlerde ayinler yapılıyor. Yani şu anda dünya turizminin temeli. Fransa'da çok büyük girdi sağlıyor. İspanya'da girdi sağlıyor. Portekiz'in temellerinden biri. Portekiz turizmin, İngiltere'nin, İrlanda'nın, İskoçya'nın, hatta hatta bu kuzey ülkeleri, İskandinav ülkelerinden Danimarka'nın, Almanya'nın kuzey kesiminin, Hollanda'nın, Belçika'nın ve yeni bulunan Polonya'da tek tük buluntular var. Onlar dahil olmak üzere ve bunun dışında çok sayıda olan bir yer daha var. Kafkasya'da var. Yani Abhazya'da ve Adige Cumhuriyeti'nde var. Buralarda da temel direği. Ama burada korunuyorlar ve gerçek anlamda değeri biliniyor.